Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve benim adım Mustafa. Kamerayı çeken de yani çeken de videoyu çeken de Muhammed.
Aslında kamerayı çeken Mustafa'ydı.
Evet Ama şimdi Muhammed çekiyor. Muhammed
Ama bir dahaki videolarda hep ben yapacağım. Bazı videolarda kardeşimi de çıkaracağım. Yani Akif'i.
Aynen.
Yasin ESEN kanalına da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de like atın lütfen.
Like atarsanız çok seviniriz. Biz de sizin kanalınıza abone oluruz. Siz de kanalınıza
Bizim dışarıdan Ahmet Emre Kerem diye bir arkadaşımız var.
Onları tanıyorsanız onların kanalında abone olmayı unutmayın.
Çünkü onlar da bir YouTuber sonuçta bizim arkadaşlarımız.
Biz de şimdi YouTuber'lığa başladık daha yeni arkadaşlar.
Dün.
Daha dün başladık.
Bir de arkadaşlar sizinle <clears throat> şu anda hiç kimseden
Hiç kimse şimdi hiç kimse bizim kanalımıza abone olmadı. Lütfen siz bizim kanalımıza
abone olun ve bizimle Minecraft falan oynayabilirsiniz.
olun ve Aha, aynen bizimle Minecraft.
Bir de Freddy de çekiyorum arkadaşlar, onu unutmayın.
Saat
Şansa saat 6 oldu.
Kanalımıza da abone olun.
Hayır, o Yasin ESEN değil. Yasin ESEN kardeşim hep karıştırıyordu. O şansa saat 6 oldu. Videonun ismi böyle tam Freddy bizi yakalarken şansımıza saat 6 oldu. Onu da ben biliyordum. Ama Mustafa bana inanmadı.
Evet arkadaşlar, ben ona inanmamıştım. Bir baktık saat 6 olmuş. O yüzden şansa saat 6 oldu yazdık arkadaşlar.
Her ayrıntıyı da anlatıyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi oyunumuza bakalım.
Çok konuştuk. Dırdır ettik, öleceğiz. Bu ne lan?
Arkadaşlar bir de Max'e galiba yeni söz eklenmiş. Güncellemeden sonra.
Aynen, bir de Colette de Spike'a aşık.
Aynen arkadaşlar. Bir de güncellemedeyseniz hemen Play Store'ya girip güncelleyin.
Çünkü hemen Play Store'a girince orada mutlu gözükmesi lazım. Böyle.
Mutlu şekilde gözükmesi lazım arkadaşlar.
Çünkü oyuna Colette ekle.
Arkadaşlar bir de şunun bilgisini verelim. 10 mega kutu açarsanız şey çıkabilir. Crow çıkarabilirsiniz. Onun da bilgisini vermiş olalım.
Ve her videomda söylediğim gibi bu benim hesabım. Ve her videomda söylediğim gibi bir dahaki Noel'e 49 taşı 49 mega kutu geliyor. Ve
Evet arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, kardeşimin dediği doğru.
iki tane de
Noel'de yine 49 taşı 49 mega kutu teklifi geliyor. Bakın kardeşimin taşından 80 taşı var. Benim hesabımdaki taşıma bakın arkadaşlar. Bakın. Bakın şimdi gamer. Ben bu hesapta değilim. Ama durun. Şimdi arkadaşlar. Bakın Jackie İsa Tokat. Bakın arkadaşlar, bu benim. Bu benim. Bakın profilime.
elmas gözükmüyor.
Ama benim elmasım da 50.
30 50.
Ben de Rico, ben de küçük kutudan kupa yolu değil de Brawl Pass'tan bir tane Pam çıkarttım. Bir tane de kupa yolundan Rico çıkarttım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de onun 49 taşı 49 mega kutu videosunu çekerdim ama kameram kırık.
Evet arkadaşlar.
O yüzden çekemiyorum.
O yüzden ben oynuyorum. Muhammed de video çekiyor arkadaşlar.
Ama bir daha hep ben çekeceğim.
Öyle.
Ay bir daha hep ben videoyu oynayacağım.
Oynayacak. Ondan sonra bazen belki zamanımız olursa ikimiz aynı anda oynayabiliriz. Babam telefonunu verebilirsin.
Aynen. Ama hatta Akif benim küçük kardeşimle oynarız. Mustafa kamerayı tutar. Ne olacağını bilmiyoruz.
Evet arkadaşlar, öyle yapabiliriz.
Bir de bizim kulübümüze girmeyi unutmayın. Patates, soğan.
Evet. Aslında ben de gamer Türklere katılacağım arkadaşlar. Yani o kulübe de girebilirsiniz.
Hayır ya. Bence ona girmeyin. Fantasy hesabı diğer YouTuber Ahmet Selim ve Kerem'in YouTuber'larını.
Aynen. Aynen arkadaşlar. Patates soğanda çok güzel kulüp var. Patates soğan yazın ve o kulübe girin. O hepsi büyük.
Hepsi büyük harfler.
Patates hep patates büyük.
Boşluk.
Hepsi büyük. Sonra da ve soğan yazıyoruz arkadaşlar. Öyle yapabilirsiniz.
Evet. Tamam.
Annem dedi ki
Akif'e su ver. Tamam dur. Şu video. Ay, Mustafa abimle.
Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim.
Tamam vereceğim dur. Vermiyor. Ultiye basarım ben de.
Aç. Hadi bas. Bas bas bas. Evet arkadaşlar, küçük kardeşim ultiye basmak istedi.
Küçük
Ben de bastım. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza devam ediyoruz.
Yanımızda küçük kardeşimiz var. O yüzden konuşabilir. Hiç sıkıntı etmeyin onu. Tamam.
Evet arkadaşlar,
Son bir maç yapsın Akif. Onu da videoya alacağız. Sonra sana su veririm.
şimdi bir maç daha yapıyorum. Ondan sonra kardeşimize su vereceğiz.
Ve bundan sonra biraz sonra yeni bir video daha gelecek.
Evet arkadaşlar, yeni bir video daha gelecek.
Boş zamanlarında Mustafa'ya vereceğim telefonu. Ben kamerada çekeceğim arkadaşlar. Çünkü Mustafa daha zor konuşuyor. Böyle kendini sıkıyor ya. O yüzden boş zamanlarımda vereceğim. Max'in enerji ihtiyacı var. Bak nasıl aldı. Arkadaşlar çok dikkatini verdi şimdi. Çıldırdı.
Şu anda onunla arkadaş olmaya çalışıyorum. Arkadaşlar tabii alırsan aldı arkadaşlar. Şimdi al bakalım.
Söyleyeyim sana vuracak.
Evet arkadaşlar, şimdi o bana vurmuyor. Bakın arkadaş olduk onunla. Evet arkadaşlar, şimdi onunla arkadaş olduk. Ve bam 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 yapıyoruz ve öldürüyoruz.
Hep bana yaptıkları gibi.
Evet arkadaşlar, kardeşime de öyle yapıyordu eskiden.
Hep.
Eskiden hep ona öyle yapıyorlardı. Öyle kışkırtma yapıyorlardı.
Ben artık.
Evet arkadaşlar, şimdi Sandy ile kapışacağız. Ama nasıl kapışacağız acaba? Ben şu robotu alayım arkadaşlar. Ona göre bakalım. Oo, koltuğmuş.
Kol kaç vuruyor? Hemen boş boşuna kullanma. Önüne çıktığında kullan. Oraya da gir. 820. Sen onu alırsın söyleyeyim.
Alamam.
Belki alamam.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi bir tane de çift hesaplaşma atalım.
Arkadaşlar sonra videoyu bitiriyorum. 9 dakika oldu.
Evet arkadaşlar. Ya da şimdi bitirelim. Kendinize iyi bakın ve like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.